Bismillahirrahmanirrahim diyerek kıymetli kardeşlerim hac ibadeti konusuna da girmiş olalım. Hac, hicretin dokuzuncu yılında farz kılınmıştır. Sınavlarda, denemelerde, belki de H B T sınavında hac hicretin kaçıncı yılında, hac ibadeti hicretin kaçıncı yılında farz kılınmıştır diye bir soruyla karşılaştığımızda şu bilgi bizim için önemli olacak. Hac ibadeti hicretin dokuzuncu yılında farz kılınmıştır. Peki haccın Kur'an'daki delili olan ayet-i kerime hangisidir? Ali İmran suresi doksan yedinci ayet-i kerimedir. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلَ. Gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kıymetli kardeşlerim, Hac suresi yirmi yedinci ayeti kerimede de Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Haccı insanlar arasında ilan et, duyur ki uzun yollardan yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla ilgili birçok hadisi şerifi var. Müslim'de geçen bir hadisi okumuş olalım. Eyyuhen nâsu kad faradallahu aleykum el hacce fehaccu fehuccu. Kıymetli kardeşlerim, ey insanlar diyor Allah Resulü. Allah Celle Celaluhu size haccı farz kılmıştır. Hac ediniz. Müslim'de geçen bir hadis-i şeriftir. Zikredilen ayet ve hadisler sebebiyle, okumuş olduğumuz ayet ve hadisler sebebiyle kıymetli kardeşlerim, hac ibadeti farz-ı ayın bir ibadettir.